Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda canım annemin makyaj çantasıyla yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı yaptım. Bakalım annemin makyaj çantasından neler çıkmış. Anneciğimin makyaj çantası bu şekilde, hatırlıyorum. Bu makyaj çantasını anneme ben hediye etmiştim. Şimdi bakalım içerisinde neler var, çok merak ediyorum. İlk ten ürünüyle başlayalım. Bayağı da dolu çantası. Şimdi ten ürünü olarak Deborah'ın Care Perfection ürünü. 03 olduğu için, koyu olduğu için annem birazcık daha teni benden koyu, haliyle ten makyajı birazcık koyu olacak. Ama tek ten ürünü olduğu için de bunu kullanacağız. Başka alternatif yok. Şimdi ben bir bantımı takayım. Abi de bir şey daha söyleyeceğim. Bunu neyle süreceğim ben tabii. İnşallah bir şeyler vardır. Tamam. Şu da annemin fondöten fırçası. Tamam. Ay birazcık çok koyu. <laughs> Aslında annemi anlamıyorum ben. Yani böyle bir ten ürününe ihtiyacı olduğu zaman da şey diyor hep bana, ben biraz koyu seviyorum. Anneme hiç anlatamadım. Anneciğim, tenin ne renkse o renk sürmen lazım. Yani daha koyu ya da daha pembe sevme diye bir şey olamaz. Ama hep niyeyse teninden 1-1,5 ton daha koyu sürüyor. Bu da onun örneği. Yoksa benim annem de öyle koyu tenli bir insan değil yani. O da açık tenli bir insan. Tam bir karma yağlı cilt fondöteni diyebilirim bunun için. Yalnız koyuluğa bakar mısınız? Biraz tabii şimdi boynumuza da süreceğiz haliyle. <laughs> Tüp patlamış gibi oldum. Çok komik. Bir ara hatırlıyor musunuz böyle 2000'lerin başında solaryum çok modaydı o zaman. Solaryuma girenler bir böyle gözüküyordu zaten. Girmeyenler de çok yoğun terakotalar kullanılıyordu böyle yüze. Benim de kullanmışlığım var, itiraf ediyorum. Böyle lise bittikten sonra falan ilk böyle makyaja özendiğim ve ilk makyaj yapmayı istediğim dönemler. O zamanlar böyle boyun bembeyaz, <laughs> bütün yüz tüp patlamış gibi böyle terakotaları alıp fırçayla bütün yüze, bir de allık gibi de değil, fondöten gibi sürüyorduk. Ne kadar değişiyor hakikaten, hem zevkler hem trendler hem teknikler, uygulamalar. İtiraf etmem gerekirse tabii bu kadar turuncu olmasa da bence bronzluk biraz yakıştı. Beğendim. <laughs> Gözaltı kapatıcısı olarak True Match 2N vanilya rengi. Çok sevdiğim bir gözaltı kapatıcısı zaten. Şimdi tabii fondöten koyu, gözaltı kapatıcısı açık olmuş olacak ama yapacak bir şey yok. Hafif alın bölgesini falan da aydınlatırız. Daha iyi olur. Şöyle yapalım.
Yani o kadar sünger vermişliğim var anneme ama hala yok çantasında. Çünkü biliyorum, inanın veriyorum veriyorum kıyamıyor, onları saklıyor. Gidiyor yine böyle en uyduruk şeyleri kullanıyor. Hı. Güzel oldu. Bence iyi gidiyoruz şu anda. Hiç fena değil. Yalnız ben bu Deborah'ın fondötenine bakacağım gerçekten açık tonuna ya. Bayağı ince ve güzel duruyor ciltte. Yokmuş gibi ama yağı da çok güzel. Böyle emerek pudralı bir duruş ama hafif bir duruş. Güzel. Çok beğendim. O Golden Rose'un kontür paleti. Seviye atladı annem. Kontür bile var. Şimdi ha bu. H&M'in Smoky Nudes paleti. Güzele benziyor. Şöyle bir fırça var. Hah tamam, süper. Şunlarla yapılır. Şöyle aplikatörlü fırçadan. Ha, bir tane daha far çıktı. Bu da şeyin, biliyorum, Biota'nın bu da. Nefis, bunu hiç kullanmamış. Anneciğim bunu kullanmamışsın ama ben bunu kullanabilirim şimdi. Bunu alalım. Bir de H&M'in far paletiyle önce bir ne yapalım? Şu açık tonla şöyle bir kaş altına kadar Oriflame'in likit farı. Wow, bu çok güzelmiş. Bunu göz pınarlarına sürelim. Harika. Hangi rengi alsak? Şununla biraz. Şöyle. Aslında bu video böyle eğlenceli olduğu gibi bu arada birazcık da böyle duygusal, bilmiyorum size de öyle geliyor mu? Yani makyaja zaten annelerimizin makyaj malzemeleriyle aslında başlıyoruz bence. Ben öyleydim yani. Annemin makyaj çantasını kaçırıp içinde ne varsa onlarla makyaja başlamıştım. Şimdi hani şey gibi gelecek annem bu videoyu izlediği zaman. Hani benim makyaj malzemelerimle makyaja başladın. Bir şekilde annelerimizi rol model olarak makyaja başlıyor. Şimdi de hani utanmadan benim ürünlerimle dalga geçiyorsun gibi düşünebilir. Kesinlikle dalga geçme değil tabii ki de. Hani ısrarla hani o kadar ürün önerisi yapıp anneme hediye etmeme rağmen onları kıyamayıp, kullanmayıp, saklayıp yine gidip kendi elinin alıştığı işte bu küçük fırçalarla makyaj yapması falan. Bir şey de diyemiyorum tabii, haklı yani kadın kalkıp şey mi kullansın yani, karıştırma fırçası bilmem ne. Onun için bir fırça yetiyor.
Şimdi göz kapağıma da annemin hiç kullanmadığı Biota'nın mineral göz farı ne demekse mineral farını kullanacağım. 18 numara metalik bronz. Annemin fırçası. Şimdi. Vay, bu çok güzel. Anne bunu niye kullanmadın? Bu çok güzel. Ona fazla gelmiştir tabii böyle metalik metalik. O yüzden benim verdiklerim beğenmeyip gidip o H&M'i almış. Hiç renk çok da vermeyen, pigmentasyonu az olan. Çok güzel rengi. Bir ton koyusuyla şurayı birazcık daha derinleştirelim. Şimdi şu metalik farı çok beğendiğim için ben biraz bundan elime alıp yapabilirsem güzel şöyle bir aydınlık göz pınarı yapmayı düşünüyorum. Şu fırçayla. Uy, biraz fazla oldu ama. Güzel. Göz kalemi olarak bir tane Youngblood'ın Extreme Pigment göz kalemi varmış. Siyah. Siyah mı yapsak yoksa bir de NYX'in Wonder Pencil'ı varmış. Ten rengi. Şimdi ben ten rengi aslında seviyorum. Belki şöyle göz içine ten rengi sürüp. Güzel, beğendim bu kalemi de. Şu Youngblood'ı da biraz alt kirpik dibine. Ve anneme bak. L'Oreal Paradise Extatic Maskara. Güzel seçim. Maskaradan endişe ediyordum. Kurumuş falan değildir inşallah. Yok. Vay, çok güzel hakikaten. Bu maskarayı daha önce çok bana da soran olmuştu. Zaman geçtikçe bu da oturan, biraz açıldıktan sonra oturan bir maskara. Normalde ben hani daha çok plastik fırçalı maskaraları sevmeme rağmen en sevdiğim kıl fırça maskaralardan bir tanesi. Güzel bir maskara. İndirimde de alabilirsiniz. Sıkça indirime giriyor zaten.
Yves Rocher'in hiç kullanmadığı bir pudrası çıktı çantasından. Bronzlaştırıcı pudra diyor, ikili. Bu bronzlaştırır mı bilmiyorum. Çünkü pek de yani biraz turuncu. Diyorum ki ben hiç bozmayayım, Golden Rose'la devam edeyim. Bunun için bir fırça. Şu fırçanın ikiye ayrıldığını biliyorum. Sephora'nın bir fırçası bu. Böyle yaptığınız zaman kontür fırçası oluyor. Böyle yaptığınız zaman allık ya da pudra fırçası oluyor. O yüzden bu benim işimi çok güzel görecek. Şu açık tonu alayım. Biraz hatta beyazla da şöyle karıştıralım ikisini. Annem bunu allık sürmüş. <laughs> Annem bunu allık sürmüş. Pes pembe oldu burası. Şimdi fark ettim. Hay Allah. Bir dakika. <laughs> Biraz şöyle yapalım. O zaman bir dakika. Tamam, panik yok. Panik yok. Direkt allığa geçelim. Ay bu hep aynı. Bunu bir şey zannediyorum. Allık, allık. Heh. H&M Make Me Blush. Demek ki çok sevmiş annem bunun dibini görmüş. Hit the pan olmuş. Make Me Blush Tawny Rose. Hala var mıdır bilmiyorum. H&M biraz fazla değişiyor makyaj malzemelerinde. Tam bir şeyi beğeniyoruz. Artık kalmıyor. Gayet güzel. Bunu çok beğendim. Yalnız bir gözaltımı tekrar temizleyesim var. Kapatıcıyla şöyle bir iki nokta gene. Artık parmaklarımı kullanacağım. Annemde kaş ürünü olarak Oriflame The One'ın Eyebrow kiti var. Güzel, açık rengi de. Bununla kendi aplikatörüyle. Yalnız bir taramak için kendi kaş fırçamı sadece taramak için. Çünkü tarayıcısı yok. Şöyle bir tarayayım. Güzel. Sona yaklaşıyoruz. Başka allığı sürdük, gözaltı kapatıcısını sürdük, kalemi sürdük. En son ruj kaldı. Annemin galiba en çok çantasında olan şey ruj. Bir sürü alternatif var. Bakalım hangisini süreceğiz diye. Şimdi bir tane Maybelline 745 Wooden Brown var. Bu ruju biliyorum. Benim de çok sevdiğim bir ruj. Wooden Brown. Bence bu makyaja çok güzel olur. Zaten bronz bir makyaj yaptık. Bunu kullanabiliriz. Clinique'in 01 Enormous Nude diye bir ruju var. Bak bu güzelmiş. Chubby, Plump and Shine diyor galiba.
Galiba nasıl sürülüyor peki bu? Döndürerek çıkıyor. Bir bakayım. Güzel. Ve bu biraz gloss gibi. Belki o Wooden Brown'u sürüp üstüne bunu sürebilirim. Golden Rose 27 numara var. Bu Kinda Sexy'ye muadil olan ruj. Bu da çok güzel bir ruj. Zaten ruj zevklerimiz annemle bizim çok çok aynı. Daha önce hiç görmediğim birkaç likit mat ruj var. Lip Fill R Cosmetics. Likit mat ruj işte. Bu da. Bunun rengi güzele benziyor. Biraz morumsu bir likit mat ruj. Bir tane de New Well Makeover Liquid Lipstick Matte 681 numara. Nereden bulursun anneciğim böyle şeyleri bakalım. Şimdi likitlerden mi sürsek acaba? Bir şunun rengini çok merak ettim. Böyle morumsu güzel duruyor. Rengi harika. Makyaja da gayet güzel oldu. Bence bu kalsın. Üstüne de çok hafif Clinique'in şu şeyinden dokunduralım. Evet, makyajın son hali böyle. Gözüm de alıştı bu arada bronz bir tene. Şu an çok yadırgamıyorum. Hatta hoşuma da gitti. Bence birazcık daha böyle göz rengini, kaşları ve saçın koyuluğunu da ortaya çıkarttı. Ama tabii ki günlük hayatımda böyle koyu bir fondötenle gezmem. Annemle zaten oldum olası bizim makyaj zevklerimiz çok benziyor. Hep aynı rujları beğeniyoruz, hep aynı farları beğeniyoruz. Hani şu fondöten şu kadar koyu olmasaydı bu şekilde gayet hani günün geri kalanını dışarıda geçirebilirdim ama fondöten haliyle çok koyu olduğu için göz makyajıma dokunmadan ten makyajımı büyük ihtimalle değiştireceğim. Bir de böyleydi. Bence çok tatlı annemin makyaj ürünleriyle makyaj yapıyor olmam. Sizin de annelerinizin makyaj malzemelerini çok merak ediyorum. Ama tahminimce çoğu annede çok fazla böyle far paletleri ve enteresan fırçalar, profesyonel fırçalar çıkmayacaktır. Anneciğim, senin sayende yine bir sürü ürün keşfetmiş oldum. O yüzden de sana ayrıca çok teşekkür ederim. Bence senin makyaj çantanın en güzel ürünlerinden bir tanesi şu H&M'in allığı. Bunu çok beğendim. Bence bu Biota'nın metalik şu an benim gözümdeki farı kullanmalısın. Hiç kullanmamışsın. İlk ben kullanmış oldum. Şu iki ürün harika. Clinique'in bu lipstick'ini çok beğendim. O çok güzel. En beğendiğim ürünler arasında. Bu rujun çok güzel ama birazcık dudak yakıyor. Bence bu dudakları şişiren bir ruj tahminimce. Bunu kullanma ama şunlar zaten harika rujlar.
Onun dışında da bence yine de bir anneye göre çok da fazla makyaj yapmayan, yani günlük hayatında annem aslında makyaj yapıyor ama hani çok da fazla böyle onu süreyim, onu süreyim, onu süreyim, her şeyi üstüne süreyim, aman makyajsız sokağa çıkmam gibi bir anne değil. Yapar ama hani makyajsız gördüğümde oluyor annemi. O yüzden bence öyle bir anne için makyaj çantası bence gayet yeterli. Videonun sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu arada bu tatlı video konseptini sizlerin de Deniz'in paylaştıkları olarak tanıdığınız çok sevdiğim arkadaşım Deniz'den gördüm. Onun da videosu inanılmaz derecede tatlı ve eğlenceli olmuş. İzlemek isteyeceğinizi düşünerek videomun açıklama kısmına Deniz'in videosunun da linkini koydum. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.